<laughs> Devlete millete faydalı oluyoruz. Daha ne? Çok da güzel oldu. Allah razı olsun. Benim istediğim de buydu zaten. Çocukları da sevindirmek, okul duvarlarına resimler çizmek ve kendimi göstermekti.
Karikatürist ressam Mehmet Duru aslında bir mahkum. Bundan bir yıl önce sosyal medya üzerinden arkadaşına hakaret etti ve 6 ay hüküm giydi. Cezası ise işte bu arkamda görmüş olduğunuz duvarları boyamak oldu.
İyi ki hüküm yemişim. Sağ olsun o arkadaş. Allah razı olsun ondan. Sayesinde şu anda ekmek yiyorum. En az 10 tane okul var. Okul işi var. O, okul işi aldım. Ceza süresince para almıyordum ama bu işten. Şimdi artık paralı yapmaya başladım.
6 ay boyunca günde 2 saat bu okul için uğraştı. 181 gün sonra okulun bahçesi ve ana sınıfını bambaşka bir yere çevirdi.
Ne kadar zaman aldı bu çalışmalar?
Yani mesai saatleri içerisinde yani 2 hafta falan aldı. O Fatih Sultan Mehmet 4 günde bitirdim.
İşte buradaki resimde de İstanbul'un fethi anlatılıyor. O dönemde Fatih Sultan Mehmet'in gemileri kızakla denize indirişi resmedilmiş. Yine o dönem tarihe damgasını vuran Fatih Sultan Mehmet'in sözü ya ben İstanbul'u alırım ya da İstanbul beni, işte bu duvara not düşülmüş. İstanbul'un bütün okullarını boyamaya talip misiniz?
Talibim, hatta doyamam bile yani. Benden bir şey istesinler, ben 10 şey veriyorum onlara. Öyle yani, içimden geliyor bu, ne yapayım?
Mehmet Duru'nun yaptığı çalışmalardan bir tanesi de işte burada gördüğünüz 15 Temmuz darbe girişiminin yaşandığı geceyi anlatıyor. O kendi fırça darbeleriyle çalıştığı okulun duvarına tarihi işte böyle not düştü.
Benden önce daha hiç kimse çizmedi o görüntüyü. İlk ertesi günü ben geldim, burada o görüntüyü çizdim.
Mehmet Bey'in 181 günün sonunda cezası bitti ancak okuldaki işi bitmedi. O okulun duvarlarını güzelleştirene kadar burada çalışmaya devam edecek. Bizim de biraz katkımız olsun istedik.
Elini korkak alıştırma, sür. Heh, güzel, güzel, evet.
Bitti. <laughs>